Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size Point Blank oyununun tanıtım videosunu çekeceğim. Ee, öncelikle burada e, mesela kampa girdiğimiz zaman burada lobideki insanları görebiliyoruz. Ee, bizim gibi insanlar, onlar da bizi görebiliyor. Görebiliyor dedim, böyle kötü oldu. Ee, burada ismimizi görebiliyoruz. İsmim yani Türküz. Ee, Burada da e, rütbemizi görebiliyoruz. Burada X P, e, burada puan, burada nakit çekersek o işte. E, burada görevler var. E, şu küçük tablo. Ne kadar görev olursa tablo e, biraz daha büyür. Burada oda kurmak istiyorsak e, böyle özel maç e, kurabiliyoruz. Hızlı başlat dersek hemen bir odaya girer ama ben oynamayacağım. Sadece kesinlikle oynamayacağım. Sadece tanıtımını yapacağım. Buradan sunucularımızı seçebiliyoruz hemen. Ben bayağı bir oynadım böyle. Bayağı e, iyi de. Burada işte adamlar falan, oda numarası, modu, haritası, oda, oda adı, durumu, oyuncu, ping. Ee, burada mesela bu bu bıçak modu gösteriyor resimlerle. Ve e, oyun Türkçe bir oyun olduğu için e, biz de Türk olduğumuz için e, bayağı kolaylaştırıyor. E, mesela bazı Türkçe oyunlarda, örnek vermeyeceğim şimdi, İngilizce kelimeler kaçabiliyor. Bakın mesela adam bizi davet ettik. İstersek tamam deriz, istemezsek iptal deriz. Ben gitmeyeceğim şimdi. Buradan klan oluşturabiliyoruz veya klana üye olabiliyoruz. Buradan arıyoruz. Ee, burada bizim profilimiz, yaptığımız şeyler, yeni yıl falan gördüğünüz gibi bir şeyler açılmış ama e, onları ben anlam ya anlayamadım. Ee, çıkış yapalım. Burada bizim ekipmanlarımız var. Sahip olduğumuz silahlar var. Ee, şu şöyle göstereyim. Ben oyun oynuyorum, seviyorum da. Ee, güzel bir oyun kendisi. Ee, bunlar e, karakter bölümünde kasklarımız var. Kask koruması diye oyunda gösteriyor bazen. Onlar son derece önemlidir. E, buradan giriş yapabiliyoruz. Giriş yerine girebil giriyoruz yani daha doğrusu. Güncelliyoruz, oda kuruyoruz. Burası da marketimiz arkadaşlar. Birinci silah, ikinci silah falan diye seçebiliyoruz. Burada karakterler var.
Şöyle göstereyim. Maskeler işte var yine. Şöyle göstereyim. E, dinozorlar var. E, bunlar herhalde hepsi nakitle. Bunda benden var ama hediye geldi işte. Karakter, kafa falan gördüğünüz gibi. E, burada ürünler var. Burada da set eşyalar var. Hani mesela bir tek bu silah değil, içinde o mesela A üç Black var, Gold on sekiz D var falan, onun gibi bir paketlenmiş bir şey. E, buradan arkadaşlarımızla e, iletişim kurabiliyoruz. Bu da bildiğiniz gibi arkadaşlar Quick Gaming kanalından e, Ali işte Finboy nickli. E, ayarlar ayarlayabiliyoruz. Crosshair var burada. Bili- biliyorsunuzdur, bilmiyorsanız da nişan alma şeyinizi işte kan gösterimi, evet, e, grafikler, arayüz, ses, kontrol, performans, iletişim, e, makro. Makro ne olduğunu bilmiyorum. Özel yazı herhalde. E, buradan oyunu kapatabiliyoruz. E, tabii şimdi kapatmayacağım. E, videodayız çünkü. E, mesela daha anlatabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Herhalde yok arkadaşlar. E, o zaman e, bu videomuzdan bu kadar. E, başka bir Point Blank videomuzda e, görüşmek üzere.